TR724 YouTube sayfasında İlker Doğan'ın Müjde Ekonomisi başlıklı yazısını paylaşıyoruz. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önceki gün katıldığı açılışta yaptığı müjde çıkışı gündemi de bir anda değiştirdi. Bloomberg Haber Ajansı, Türkiye'nin Karadeniz'de bir enerji kaynağı bulduğunu, bulunan kaynağın büyük ihtimalle doğal gaz olduğunu duyurdu. Reuters Haber Ajansı'na konuşan bir yetkili ise biri ciddi büyüklükte olmak üzere Karadeniz'de iki bölgede enerji kaynağı bulunduğunu söyledi. Euronews'e göre Erdoğan'ın müjdesi Akdeniz'de tespit edilen bir doğal gaz kaynağı. Bunun için NATO limanında demirli olan Türkiye'nin 3. sondaj gemisi Kanuni yola çıktı. Türkiye'de ilk defa enerji kaynağı bulunmuyor. Bugüne kadar her seçim öncesinde onlarca defa milyar dolarlık yerli milli enerji kaynakları, petrol ya da doğal gaz rezervleri bulundu. Ancak yıllardır her seçim öncesinde bulunan bu enerji kaynaklarından bugüne kadar ekonomiye kazandırılan olmadı. Zira Türkiye'nin enerji ithalatı her geçen yıl daha da arttı. 2017'de kullanılan doğalgazın %99'u ithal edilmişti. Petrolün ise %93'ü ithal. Bu oran yıllardır artıyor ama azalmıyor. Kömürde dışa bağımlılık 2008'de %45 bile değilken bugün bu oran %60'ı geçti. Yaktığımız kömürün yarıdan fazlası ithal. Demek ki seçim öncesi bulunan bu enerji yataklarının ekonomiye zerre kadar faydası yok. Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın 24 Haziran 2018 genel seçimleri öncesindeki en önemli vaatlerinden biri de memurlara 3600 ek gösterge müjdesiydi. Seçimin üzerinden 2 yıldan fazla bir zaman geçti. Ancak ne iktidar ne de ortağı MHP bu konuda somut tek bir adım bile atmadı. Google'da kısa bir araştırma yaptığınız zaman sadece son 2 yılda onlarca yeni enerji kaynakları bulunduğuna dair haber görebilirsiniz. Ancak bugüne kadar hiçbirinden sonuç alınamadı. Bu arada işsiz sayısı 10 milyonu aştı, istihdam oranı %41'e kadar düştü. TL eridikçe eridi, ülkede açlık intiharları sıradan hale geldi. Geçtiğimiz yıl Mart ayında Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli, Türkiye'nin elektrikli traktörünün prototipinin hazır olduğunu söyledi. Pakdemirli'nin açıklamasına göre yerli ve milli traktörümüz günlük 7 liralık şarjla akşama kadar 8 saat çalışabilecekti. Seri üretime hazırız dedi. Aradan 1,5 yıl geçti, traktörden ses seda yok.
Türkiye 2011 yılının başından beri yerli ve milli otomobil üretiyor. Her seçim öncesinde konu gündeme getiriliyor, tarihler veriliyor. Önce 2015 denildi, sonra 2017. Bu seçim öncesinde de 2019'da prototipin hazır olacağı söylendi. Yeni tarih 2022. Sabah gazetesi yaklaşık 3 yıl önce tesadüfen keşfedildi, birçok ülke sıraya girdi başlığıyla bir haber yayınladı. Haberde Bayburt'un Aydıncık köyünde vatandaşların yıllardır kömür diye toplayarak yaktığı taşın kehribar taşı olduğunun anlaşıldığı yazıyordu. Rezerv miktarı yaklaşık 200 milyon metreküpmüş. Çin başta olmak üzere birçok ülke taş rezervi için sıraya girmiş. Bayburt, Bayburt olalı böyle bir rezervi hiç duymamıştı. 2019 yılı Ocak ayında Yeni Akit'te yayınlanan haberde İzmir'in Kınık ilçesinde bir şirketin 6 milyar ton kömür rezervine ulaştığı belirtiliyor. 6 milyar ton. Haber yapıldığıyla kaldı. Rezervlerden tık yok. Bir başka haber. Google'da kısa bir aramayla buna benzer onlarca habere ulaşabiliyorsunuz. Rejim ekonomi değil ama sahip olduğu medya gücüyle kamuoyu algısını çok iyi yönetiyor. Geniş tanımlı işsiz sayısı DİSK-AR'a göre 18 milyonu aştı. TÜİK'e göre bile rakam 9 milyona dayanmış durumda. İstihdam oranı 2 yılda %48'lerden %41'lere kadar geriledi. Cumhurbaşkanlığı 2020 yıllık programındaki verilere göre toplam 16 milyon 831 bin 210 kişi aldığı sosyal yardımlarla ayakta durabiliyor. Bireysel kredi borcu olan kişi sayısı 33 milyon kişiye dayandı. İnsanlar açlıktan intihar ediyor diyor İlker Doğan Müjde Ekonomisi başlıklı yazısında.